Müyesser Yıldız'ın köşe yazısı. Başlık, Bizim Devlet'in Aklı. ABD Derin Devleti'nin 9 yıl önceki planı. Halen Dışişleri Bakanlığımızın internet sitesinde yer alan Ekonomi Gözlüğüyle Geniş Orta Doğu Projesi ve Türkiye başlıklı makalede, hepimizin BOP olarak bildiği projenin ne zaman ve nasıl başladığı şöyle anlatılıyor. 2004 Haziran ayında ABD'de gerçekleştirilen G8 zirvesinde kabul edilen adıyla Geniş Orta Doğu ve Kuzey Afrika, GADK, girişimi, Orta Doğu coğrafyasının beşeri kalkınma ve demokratikleşme yolunda desteklenmesi amacıyla uluslararası camianın uzun vadeli bir taahhüt altına girdiği önemli bir sürecin başlangıcını teşkil etmektedir. Makalenin ilerleyen bölümlerinde, Türkiye'nin projedeki yeri ise şu ifadelerle açıklanıyor. Türkiye, G8 bünyesinde oluşturulan ve bölgede demokrasi anlayışının güçlendirilmesini hedefleyen Demokrasi Yardım Diyaloğu'nun eş başkanlığını İtalya ve Yemen'le birlikte üstlenmiş olup, bu mekanizma mevcut aşamada ülkemizin GAD bağlamındaki ilk somut katkısını oluşturmaktadır. Türkiye ayrıca, OECD çerçevesinde oluşturulan Orta Doğu ve Kuzey Afrika MENA girişiminde de aktif bir rol üstlenerek, vergi reformu ve teşvik yasaları konulu çalışma grubunun Ürdün'le birlikte eş başkanlığını yürütmektedir. BOP'un gerçekte ne olduğunu yaşayarak gördük. Olanlar, İsrail için mıntıka temizliği yapılmasıydı. Orta Doğu coğrafyasına beşeri kalkınma değil katliam, demokrasi değil terör getirdiler. Önce Irak kana boğuldu, bölündü, 2011'de de eşzamanlı olarak Libya ve Suriye. Rusya ve İran'ın desteğiyle 23 yıl direnen Suriye rejimi, dün itibarıyla HTŞ öncülüğündeki diğer muhalif gruplar tarafından 11 günde devrildi. Yıllar önce IŞİD'in Musul'dan Suriye'ye gelişi de böyle olmuştu. Tanklarla, silahlarla yürüdüler, kimse engel olmadı. Sonra ABD, IŞİD'le mücadele gerekçesiyle PKK'lılardan kara ordusu oluşturdu, ardından bunlara Suriye'nin kuzeydoğusunda özerk yönetim kurdu. Suriye'nin fiili bölünmesi işte böyle başladı. Başlangıçta Ankara'da İmralı'daki terörist başının, devletin gözü önünde Suriye'de kurduğu PYD, YPG yapılanmasıyla kol kolaydı. PYD'nin başı Salih Müslim Türkiye'de ağırlandı, Süleyman Şah Türbesi'ni IŞİD'den birlikte kaçırdılar. Ne zaman ki PYD, YPG, Esad'a karşı Ankara'yla işbirliği yapmayı reddetti, terör örgütü sayıldı. İsrail kadar sevinen birisi.
Şam'ın düşmesine en çok İsrail'in sevindiği kesin. Ama onlar bile o kadar temkinli ki, İsrail Genelkurmay Başkanı Herzi Halevi, asıl önemli olan, İran'ın, Suriye'den çıkışını görmek. Sözleriyle bundan sonraki hedefi işaret etti, bölgeyi ele geçiren yerel unsurların ne yaptıklarını, nasıl davrandıklarını, nasıl caydırıldıklarını görmek ve kafalarının karışıp, bizim istikametimize dönmediklerinden emin olmak istediklerini belirterek de her şeyin yeni başladığını vurguladı. Bizimkiler ise adeta düğün bayram havasında. Öncelikle de iktidar medyası. Suriye 61 yıl sonra özgürlüğe kavuşmuş. Gerçekten özgürlüğe mi kavuştular yoksa cehennemin kapıları mı açıldı, bunu da yaşayarak göreceğiz. Suriye politikasının ve sığınmacılar belasının mimarlarından eski Başbakan Ahmet Davutoğlu'nu tutabilene ise aşk olsun. Esad bizi dinlememesinin bedelini ödüyormuş. Bir başarı varsa, başta Erdoğan olmak üzere kendilerine aitmiş. Esad'ın yanında dursalarmış, şu an Esad'ın çöken heykeliyle beraber Türkiye'nin itibarı da yerle bir olurmuş. Erdoğan veya görevde olsa kendisinin fotoğrafları yakılsa, bu en büyük bedel olurmuş. Keşke Türkiye'nin 13 yıldır ödediği ve bundan sonra ödeyeceği olası bedelleri de üstlenseler. BOP eş başkanlığını bıraktık denebiliyor mu? Unutmadan, sevinen birisi daha var. İmralı'daki terörist başının manevi oğlu, Trump'ın sözde generali, ABD'nin Suriye'deki kara ordusu PKK'nın başı Mazlum Kobani. Şam'ın düşmesini tarihi bir gün olarak nitelendiren Kobani, bu değişiklik, tüm Suriyelilerin haklarını garanti altına alan, demokrasi ve adalete dayalı yeni bir Suriye'nin inşası için bir fırsattır, dedi. Bu arada iktidar medyası, Suriye Milli Ordusu'nun, PKK, YPG işgalindeki Münbic'in bazı bölgelerini kurtardığını duyurdu. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan da, DAEŞ ve PKK'nın bu süreci kötüye kullanmamasından emin olmak için çok dikkatli hareket ettiklerini belirterek, Amerikalı dostlarımızla temas halindeyiz açıklamasını yaptı. İnşallah PKK, YPG'nin düşüşü de Şam yönetimi kadar kolay ve hızlı olur. Gelinen nokta ve bundan sonraki olası süreç açısından öncelikli beklentimiz, yetkililerimizin, BOP'ta yokuz, eş başkanlığı bıraktık demesidir. Rant'in o planı. Dünkü, Suriye planımızda, yerli ve milli, mi? Başlıklı yazımıza kaldığımız yerden devam ederken, evvela şunun altını çizelim. Geçen hafta Brüksel'de NATO Dışişleri Bakanları toplantısı vardı. İlginçtir, toplantıya Ürdün Kralı II. Abdullah da katıldı. NATO Genel Sekreteri Rutte, Kral Abdullah'ın katılımıyla yapılacak ilk oturumda Orta Doğu'daki kriz ile NATO-Ürdün işbirliğinin ele alınacağını ve çok yakında Amman'da irtibat ofisinin açılacağını söyledi. Aynı gün Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Ürdün Dışişleri Bakanı Ayman Safadi ile Suriye'deki durumu görüştü.
Ürdün'ün önemi şu. Birincisi, başta belirttiğimiz gibi, BOP'un ekonomik ayağıyla ilgili kurulan grubun Türkiye ile birlikte eş başkanı. İkincisi, ABD'nin Pentagon'a, gizli servise hizmet veren meşhur düşünce kuruluşu Rand Corporation'un Aralık 2015'te Suriye için Barış Planı adı altında hazırladığı, Suriye'yi dörde bölen planda Ürdün'e de rol biçilmiş olması. Söz konusu planı en önce halen Erdoğan'ın başdanışmanlığını yapan gazeteci Saadet Oruç, Rand Corporation çizgiyi aşınca başlığıyla duyurmuştu. Oruç'un bu ifadeyi kullanmasının sebebi, ABD, Suriye Kürt bölgesine garantör olsun denmesiydi. Rand'in 9 yıl önceki bu planında, Suriye'nin şu dört bölgeye ayrılması öngörülüyordu. Birinci bölge, rejim güçlerinin bulunduğu Şam'ın güney bölgeleri, Humus, Tartus, Baniyas ve Lazkiye. İkinci bölge, Halep'in doğusundan Haseke ve Kamışlı'ya uzanan Kürt bölgesi. Üçüncü bölge, muhalefetin kontrolündeki Dera, İdlib, Halep ve Hama'yı içeren bölge. Dördüncü bölge, IŞİD'in bölgeden çıkarılmasıyla uluslararası idare altına alınacak bölge. Plana göre, ABD, Kürt bölgesinin garantisini sağlarken, Rusya ve İran, rejimin kontrolü altındaki bölgeye garantörlük yapacak, Sünni muhalefet bölgesinin garantörlüğünü de Türkiye ve Ürdün üstlenecekti. Söz konusu planda, ortaya çıkacak yeni devlet için federasyon veya konfederasyon yapısının önerildiğini, ayrıca Kürt bölgesinin Türkiye ile müttefik olabileceği mesajının verildiğini de kaydedelim. Saadet Oruç, yazısını, ölü doğmuş fantaziler tespitiyle bitirmişti, ama gidişat bu planın büyük ölçüde el altından uygulandığını, şimdi ise resmileştirilmesi sürecine girildiğini göstermiyor mu? Hele de MHP lideri Bahçeli, İmralı'daki terörist başından medet beklendiğini açıklamış, Bahçeli'nin şehit kardeşi diyerek cezaevinden çıkmasını sağladığı Profesör Mümtazer Türköne de, Türkiye Rojava'daki Kürt bölgesinin hamisi durumuna geçecek. Çözüm süreci denilen süreç bu, diye ortada dolaşmaya başlamışken. Müyesser Yıldız. 9 Aralık 2024. İkinci yazı. Başlık, Suriye planımızda yerli ve milli mi? Önceki gün tarihi bir fotoğrafa daha tanık olduk. Rize Valisi Selim Baydaş bir araçta AKP'li Rize milletvekilleri, belediye başkanı ve il başkanının şoförlüğünü yapıyordu. Tarih 26 Kasım 2013, AKP'yi yerden yere vuran MHP lideri Devlet Bahçeli, Türkiye'nin bir parti devletine doğru vites büyüttüğü uyarısında bulunurken şu tespitleri yaptı.
Doğrular ve yanlışlar milletin ve devletin beklentilerine göre değil, parti hassasiyetleri baz alınarak tespit ve tayin edilmektedir. Bu çok önemli bir sorun ve açmazdır. Başbakan Erdoğan ve hükümeti, dış politikayı, uzlaşmak yerine meydan okuyan, yumuşak güç olmak yerine komşu ülkelerin rejimlerine müdahale eden bir şablona sığdırmıştır. AKP politikaları gerçeklerden, temel ilke ve hedeflerden, rasyonellikten, daha da hazine akılcılıktan çok uzaklara savrulmuştur. Evet, Bahçeli'nin bu öngörüleri tuttu, Türkiye Cumhuriyeti hem parti devleti haline geldi hem de hepimizin ortaklaşması gereken dış politikada AKP'nin hesaplarına kayıtsız şartsız teslimiyet beklenir oldu. İşte Suriye'de yaşananlar. AKP'li eski bir milletvekili ve yazar, Halep'in fethine üzülenler adı altında tüm muhaliflerin yer aldığı koca bir liste çıkarıp, tamamen duygusal, ideolojik ya da mezhebi saiklerle saf belirliyorlar. Türkiye ile sevinmeyi, Türkiye ile hüzünlenmeyi beceremiyorlar. Neyse ki, toplam nüfus ve seçmen içinde bir yekün tutmuyorlar. Diye buyurdu. Halen AKP'de danışmanlık yapan bir başkası da, Suriye'nin öz evlatlarının başarısı kimi neden şaşırtıyor? Diye buyurdu. Biz de sadece soralım, Suriye'nin bu öz evlatları, o silahları nereden aldı? AKP'li ismin o listeyi çıkardığı gün, aynı gazetedeki bir başka yazar, kitabın ortasından başlayıp, bu harekatın doğrudan bir ABD-İngiltere-İsrail imali olduğunu, kristal küreye el basmış Arap dünyası ve nihai tahlilde İran'ın ezilmesini arzu eden Suudları da hesaba kattığını, bu gelişmenin makro ölçekteki hedefinde Şii hilalini ortadan kaldırmanın bulunduğunu yazdı. Eğer Lübnan ve Suriye savaşları harlanırsa, Rusya ve Çin'in dahil olabileceği ve bugünü mumla aratacak bir Orta Doğu cehennemine götürür bizi. Diye ekleyip, HTŞ'nin bünyesine kattığı radikal Uygur ve Çeçen gruplarının varlığının unutulmamasını hatırlattı. Dahası, bölgedeki PKK'yı tasfiye etme konusunda, İsrail'in Gazze'de yaptığı soykırıma ses çıkarmayan HTŞ, PYD ile uzlaşıp karşımıza çıkarsa ne yapacağız? İsrail'in bunu çok arzuladığını ve iki güdümlü örgütü buluşturup anlaştırmak için büyük bir mesai sarf ettiğini biliyoruz. Unutmayalım ki, sadece İran değil, Türkiye'de Orta Doğu'dan tecrit edilmek isteniyor. Aman dikkat, uyarısında bulundu. Bundan birkaç gün sonra da, zamanında Suriye meselesinde bize büyük manik hatalar yaptıran söylemler yine devrede. Ayakları yere basan bir analiz bulmak için bayağı aramak gerekiyor. Teşhisini koydu, ama negam, herkes Suriye'nin fethine çıkmış durumda.
Suriye'deki hedefimiz PKK mı Esad mı? Eylül'deki terörist başı açılımından beri devlet aklını dillendirdiği söylenen MHP lideri Bahçeli'nin gelgitleriyle devam edelim. 7 ay önce 28 Mayıs'ta, iktidara veya devlete şöyle seslendi. Türkiye Cumhuriyeti, Suriye yönetimiyle karşılıklı anlayış ve uzlaşma vasatında el ele vererek, yani Ankara ile Şam arasında işbirliği köprüsü inşa edilerek terör örgütünün işgal ve istila ettiği alanları demokratik vasıtalarla ihata teşebbüsüne katiyen müsaade edilmemelidir. Bölücü terör örgütünün, kaynağında ve ürediği bataklık alanlarda Türkiye ile Suriye'nin eşgüdüm halinde yapmalarını önerdiğim askeri operasyonlarla kökü kurutulmalıdır. Bundan 13 gün sonra da, ülkemizde geçici koruma statüsüyle bulunan Suriyeli sığınmacıların gönüllü, güvenli ve onurlu geri dönüşleri kademe kademe sağlanmalı, düzensiz göçün beli kırılmalı, geri kabul anlaşması sonlandırılmalıdır, dedi. Erdoğan'ın Esad'a yarım ağız çağrıları dışında ciddi bir girişim olmazken ve Merkel'in anılarıyla yüzümüzü kızartan geri kabul anlaşması ise halen yerinde duruyorken, HTŞ başta olmak üzere bilumum devletin vekil güçleri Suriye'nin kritik kentleri domino taşı gibi ele geçirmeye başladı. En çok sevinenlerden birisi de Bahçeli oldu, Halep'e Türk bayrağı çekilmesini alkışladı. 11 yıl öncesine gidelim. Aynı Bahçeli, özetle diyordu ki, hükümetin Suriye politikası tamamen Esad karşıtlığına bağlanmış, Esad hasımlığıyla perçinlenmiştir. Başbakan Erdoğan, Esad'a yüklenirken, neredeyse tüm muhalif unsurları sütten çıkmış ak kaşık gibi sunmaktadır. Başbakanın mantık ve anlayışına göre, Esad kötüdür, ama insan eti yiyen yamyamlar masumdur. Esad katildir, ama kafa kesen canavarlar, terör estiren vandallar mağdurdur. Bizi en çok rahatsız eden, Esad muhalifi terör gruplarının desteklenip ödüllendirilmesidir. El-Kaide, El-Nusra, PYD ve diğer muhalif unsurların sırf Esad düşmanlığından dolayı besiye çekilmesi, ihtiyaçlarının giderilmesi, gizli müzakerelerle taltif edilmesi anlaşılır, kabul edilir ve normal karşılanır gibi değildir. Bir taraf olan bertaraf olur, diyerek sanal bahanelere sığınan, boş avunmalardan medet uman başbakan taraf tuttuğunu, kim ya da kimlerin çıkarına pozisyon aldığını tüm yönleriyle ispatlamıştır. Başbakan Erdoğan kendi halkını bombalayan, kendi insanını öldüren Esad'ın karşısında, sınırlarımızın hemen öbür tarafını mesken tutan insanlık müsveddesi cellatların, kiralık tetikçilerin tarafındadır. Ne üzücüdür ki, bu zihniyet Yezid'i sadece Şam'da görmekte, burada aramaktadır. Oysa Yezid'in hası, kıtalar gezmekte, coğrafyalar parsellemekte, bölünme senaryolarını kabullendirmeye çalışmaktadır.
Başbakan da 21. asrın zalimleriyle emel ve hedef birlikteliği yapmaktadır. Başbakan Erdoğan Şam'daki Yezid'den önce İmralı'daki, Kandil'deki Yezidlere bakmalı, bunlara kafayı takmalıdır. Suriye'deki bu karmaşa sayesinde ABD himayesindeki PKK'yı tasfiye edeceğiz, öyle mi? Daha dün, Trump döneminin Suriye özel temsilcisi James Jeffrey, Trump'ın, akıllı ol, aptal olma diyerek durdurduğu, Barış Pınarı Harekatımızla ilgili anlaşmaya atfen, Ekim 2019'dan beri Türkiye ile o bölgede temelde ateşkes diyebileceğimiz bir anlaşmamız var, bu ilişkiyi sürdürmekten mutluluk duyuyoruz. Hatırlatmasında bulunma gereğini niye duydu acaba? İktidar ne söyler tamburası ne çalar? AKP'li bir başka isim eski bakan Mustafa Varank, HTŞ'lileri öz evlat sayarken, iktidardaki hava şöyleydi. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Halep'te yaşanan çatışmalara Türkiye müdahil değil. Tedbirler alınıyor. Yeni bir göç dalgasını tetikleyecek hiçbir aksiyona girişmeyiz. Açıklamasını yaptı. Birkaç gün sonra, bizim gizli operasyonlarımız olmaz, dedi. İktidarın gayri resmi sözcüsü Abdülkadir Selvi, Türkiye'nin sahada yaşanan bu gelişmelere destek vermediği gibi rıza da göstermediğini, aksine İsrail'in saldırganlığının bölgeye yönelik tehdit karşısında her daim Suriye'de ve bölgede şiddet sarmalını önlemeye çalıştığını bildirdi. AKP Genel Başkan Vekili Efkan Ala, oradaki bütün terör örgütlerine karşı olduklarını belirtip, Suriye'ye istikrar için yardıma hazırız açıklamasını yaptı. AKP sözcüsü Ömer Çelik, Suriye'deki muhalefetin arkasında Türkiye'nin olduğu iddialarını yalanladı. Ama iktidar medyası, tarihin tekerrür ettiğini ve Halep Kalesi'nde Türk bayrağının dalgalandırıldığını, kalede Gaziantep plakalı araçların görüntülendiğini, Halep'in kurtuluşunun lokum dağıtılarak kutlandığını, sokaklarda, Fikrimin İnce Gülü şarkısının yankılandığını, Halep Emevi Camii'nden Erdoğan'a teşekkür mesajı gönderildiğini duyurdu. Bir vakitler iktidara yakın SETA'da da çalışmış olan bir araştırmacı, muhaliflere operasyonel bilgiyi Türkiye'nin sağladığını öne sürdü. Daha sonra o habere erişilememesi dikkat çekti. Bu tablo rahatsızlık yaratmış olmalı ki, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun medyaya, Türkiye'nin Suriye'nin birlik, istikrar ve toprak bütünlüğünü desteklediği, tek amacının milli güvenliğimizin sağlanması ve teröristlerin bertaraf edilmesi olduğu unutulmamalıdır uyarısında bulundu, ama belki de ilk kez dinlenmedi.
Sonrasında ise çanak çömlek patladı. Suriye muhaliflerinin koalisyon başkanı Hadi El-Bahra, Suriye halkının desteklenmesi konusunda Türkiye'nin yıllardır takdir edilmesi gereken önemli bir rol oynadığını söyledi. Türkiye destekli bir diğer muhalif lider Abdurrahman Mustafa, Şam'ın kontrolündeki bölgelere operasyona ilişkin Türkiye'nin kendilerine meşru gerekçeler ve siyasi zemin hazırladığını vurguladı. İktidar medyası, Hama zaferinin Aselsan üretimi telsizlerle duyurulmasıyla övündü. Bir yazar açıkça, TSK'nın eğitim ve disiplininden geçmiş, silahlı unsurlarıyla donatılmış yapıların bütün güçleriyle sahaya daha yeni indiğini belirtirken, her ne senaryo olursa olsun, ülkenin bölünmesine asla izin verilemez. Suriye'nin parçalanması Türkiye'nin parçalanmasını başlatır, diye de ekledi. Başkomutan, hedef Şam. Günlerdir süren bu kaotik ortama son noktayı tabii ki ve yine Erdoğan, dün cuma namazı çıkışında şöyle koydu. İdlib, Hama ve Humus, hedef tabii Şam. Muhaliflerin bu yürüyüşü şu an itibarıyla devam ediyor. Biz de bunun gerek istihbarat gerek bütün medyadan takibini yapıyoruz. Tabii temennimiz, kazasız belasız bir şekilde Suriye'deki bu yürüyüş devam etsin diyeceğim. Buraya kadar aktardıklarımız, Ankara'nın Suriye konusunda sanki hazırlıksız yakalandığı ve kervan yolda düzülür mantığıyla hareket ettiği izlenimini veriyor, değil mi? Gerçekten öyle mi, bir devlet aklı var mı? Varsa kimin aklıdır, onu da yarın anlatalım. Müyesser Yıldız. 8 Aralık 2024. Bu yazı Müyesser Yıldız'ın köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz.